Merhabalar kıymetli arkadaşlar, soru çözüm serimizde onuncu sınıf ve T Y T'nin bir konusu olan yerin yapısı konusu. Aynı zamanda arkadaşlar onuncu sınıfın ilk konusudur. Yerin yapısı konusunda soru çözümleri yapacağız. Buyurunuz. Birinci sorumuz. Arkadaşlar öncelikli olarak şu hatırlatmada bulunayım. Sorular ekrana geldiği zaman durdurun, çözün, sonrasında çözümü izleyiniz. Birinci sorumuz. Yukarıda özellikleri verilen yerin katmanı aşağıdakilerden hangisidir? Birinci özelliğimiz. Manto ile yer kabuğu arasında bulunur. Mantonun yer kabuğuna en yakın olan tabakasıdır diyor bize. Kıymetli arkadaşlar öncelikle sial ve sima A ve C şıkları e, yer kabuğunun üst ve alt katmanlarını oluşturmaktadır. Magma katmanı manto ifade etmektedir. D şıkkı, C, E şıkkı ise çekirdek, zaten çekirdek katmanı ifade ederken arkadaşlar B şıkkında ise astenosfer arkadaşlar manto ile yer kabuğu arasındadır ve mantonun en üst kısmıdır arkadaşlar. Üst kısmını oluşturmaktadır diyoruz. Cevabımız Bursa olacaktır. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yerin iç yapısı hakkında bilgi vermez? Kıymetli arkadaşlar bize eğer bir olay yerin iç kısmından kaynaklanan e, unsurlardan meydana gelmişse, yani magmanın etkisiyle meydana gelmişse arkadaşlar bize yerin iç kısmı hakkında bilgi verecektir arkadaşlar. Şimdi şıklarımıza baktığımız zaman arkadaşlar deprem, orojenez dağ oluşumudur. C şıkkında volkanizma, D şıkkında püskürük kayaçlar, hepsi arkadaşlar iç kuvvetlerle ilişkiliyken yalnız arkadaşlar okyanus dalgaları dış kuvvetlerle ilgili olan bir durumdur. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuz. Aşağıda yerkürenin farklı katmanlarına ait özellikler verilmiştir. Bu özelliklerin ait olduğu yerküre katmanları aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Birinci bilgimiz. Sıcaklık ve yoğunluğun en fazla olduğu katman. Arkadaşlar sıcaklık ve yoğunluk en fazla çekirdekte bulunmaktadır. İkinci bilgimiz akışkan halde bulunan magma kütlesini oluşturmaktadır. Akışkan magma ifadelerini gördük mü? Direkt manto katmanını yapıştıracağız arkadaşlar. Üçüncü bilgimiz yer kürenin en dış katmanını oluşturur. Yer kürenin en dış katmanı arkadaşlar yer kabuğudur. Üzerinde bulunduğumuz katmandır arkadaşlar. Çekirdek, manto, yer kabuğu sıralamasını A şıkkı bize veriyor. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuz. Yer yüzeyinden derinlere inildikçe sıcaklık, basınç, yoğunluk verilerinden hangilerinde artış gözlenir diyor bize arkadaşlar. Yeryüzünden derinlere doğru indikçe arkadaşlar sıcaklık her otuz üç metrede bir artmaktadır. Basınç da aynı şekilde artmaktadır ve yoğunluk da artmaktadır arkadaşlar. Haliyle cevabımız E şıkkı olacaktır.
Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yer kabuğuna ait özelliklerden biri değildir? Yer kabuğu en üstteki katman arkadaşlar. Yerin en ince olan katmanıdır arkadaşlar. Deniz ve okyanus tabanlarında kalınlığı daha azdır arkadaşlar. Siyal ve sima olmak üzere ikiye ayrılan bu katmanda arkadaşlar. Deniz ve okyanus tabanlarında arkadaşlar daha incedir. Çünkü karalarda dağlar olduğu için daha kalındır. Ee, D şıkkımızda yapısındaki yoğunluk ve bileşim her yerde aynıdır. E şıkkımızda siyal ve sima olmak üzere iki katmandan oluşmaktadır. Yalnız B şıkkımızda içerisindeki malzemeler eriyik halde bulunur. Arkadaşlar yer kabuğunda malzemeler katı haldedir. Taşlar, topraklar mesela. Ama manto katmanında ve e, çekirdeğin dış katmanı arkadaşlar erimiş haldedir diyoruz. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yerin çekirdek tabakasına ait bir özellik değildir? Yani en içteki katmanı. Yerin en ağır ve en kalın olan katmanıdır arkadaşlar. Doğru bir bilgidir. B şıkkında yerin sıcaklığı en fazla olan katmandır. Söylemiştik arkadaşlar. En içte arkadaşlar sıcaklık daha fazladır. D şıkkında dış ve iç çekirdek olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Doğrudur. E şıkkında iç çekirdek kristal haldeki demir ve nikel karışımından oluşmaktadır. Doğru bir bilgidir. C şıkkımızda volkanik olayların ve depremlerin asıl nedeni arkadaşlar manto katmanıdır. Manto katmanının içerisindeki arkadaşlar magmadır, lavlardır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın iç kısmının sıcak olduğunu kanıtlamaz? Arkadaşlar dünyanın iç kısmı bildiğimiz gibi manto katmanı arkadaşlar çok sıcak, çekirdek katmanı çok sıcak. Birinci bilgimiz arkadaşlar A şıkkındaki bilgimiz yer kabuğunun yükselmesi ya da alçalması arkadaşlar. Manto sayesinde meydana geldiği için arkadaşlar haliyle arkadaşlar bunun kanıtıdır. B şıkkında derinlere inildikçe sıcaklığın artması, derinlere doğru indikçe her otuz üç metrede sıcaklık bir derece artmaktadır. C şıkkında volkanizma sırasında kızgın lav ve küllün çıkması yine arkadaşlar sıcak olduğunun göstergesidir. E şıkkında yerin derinliklerinden gelen suların sıcaklığının artması yine magma sayesinde ısınıyor sular arkadaşlar. Yeryüzünden yer altına inen sular ısınıp bu sefer yine yeryüzüne kaplıca ılı, ılıca termaller olarak karşımıza çıkmaktadır. Yalnız D şıkkımızda arkadaşlar yerden yükseldikçe sıcaklığın her iki yüz metrede bir santigrat derece azalması bu yerin dış kısmı ile ilgili olan bir durumdur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuz. Dünyanın iç yapısıyla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kıymetli arkadaşlar, dünyanın iç yapısıyla ilgili iç çekirdek katı haldedir. Doğru bir bilgi. Manto yer, e, yerin en sıcak katmanıdır diyor bize arkadaşlar. Değil arkadaşlar. Birazdan açıklayalım B şıkkını. C şıkkında iç çekirdeğe doğru yoğunluk artar. Doğrudur. Yoğunluk en fazla iç kısımda bulunmaktadır.
D şıkkında yer kabuğu en ince katmandır. Doğru bir bilgidir. E şıkkında ise dış çekirdek sıvı haldedir diyor. Arkadaşlar iç çekirdek katı haldeyken dış çekirdek ise sıvı haldedir. B şıkkında arkadaşlar bize manto yerin en sıcak katmanıdır diyor arkadaşlar. Hayır. Çekirdek yerin en sıcak katmanıdır diyoruz. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuz. Dünyanın iç yapısı hakkında aşağıdakilerden aşağıdakilerin hangisinden bilgi elde edilemez? Kıymetli arkadaşlar, kaplıca suları, maden kuyuları, deprem dalgaları ve volkanizma hareketleri bizim bize yerin iç kısmı hakkında bilgiler verir. Yalnız kara ve denizlerin dağılışı arkadaşlar dış kısmı ile ilgili olduğu için bize dış hakkında bilgi verir. O nedenle arkadaşlar cevabımız D şıkkı olacaktır. Onuncu sorumuz. Yer kabuğu kimyasal yapıları ve yoğunlukları birbirinden farklı siyal ve sima katmanlarından oluşur. Buna göre siyal aşağıdaki yerlerin hangisinde daha kalındır? Kıymetli arkadaşlar, siyal katmanı üstteki katmandır. Yer kabuğunda arkadaşlar dağların olduğu yerlerde daha kalındır arkadaşlar. Sima ise okyanus ve denizlerin altında daha kalındır diyerek cevabımız A şıkkı olacaktır. Kıymetli arkadaşlar, birinci videomuzun sonuna gelmişken onuncu sınıf konularından özellikle arkadaşlar YouTube ve Instagram hesaplarımızı takip etmenizi, beğenmenizi, yorumlarla dönütler yaparak aynı zamanda abone olduktan sonra bildirimleri açarak yeni eklenecek olan videolar hakkında bilginizin olmasını tavsiye eder. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalınız.